Evet, itme momentum konusunun çarpışmalar kısmına devam edelim. Evet arkadaşlar, ilk kısmımız şöyle. Diyor ki esnek olmayan merkezi çarpışmadan bahsediyor. Şimdi esnek olmayan çarpışma ifadesi şu demektir. İki cisim çarpıştığı zaman birbirlerine ne yapar? Esnek olmayan çarpma, iki cisim birbirine çarpışma sonucu ne yapar? Yapışarak hareketler devam eder. Burada arkadaşlar o zaman esnek olmayan ifadesini duyduğumuz zaman iki cismin ortak bir hareket yaptığını ne yapmış oluyoruz? Söylemiş oluyoruz. Ortak hızda cisim beraber hareket ederler. Şimdi burada tabii ki yine momentum korunumu düşündüğümüz zaman çarpışma öncesi momentumla çarpışma sonrası momentumun ne yapması? Eşit olması lazım. O zaman çarpışma öncesi durum, buraya dikkat ettiğimiz zaman çarpışma önceki hızların yönlerine ne dikkat etmemiz lazım? Sonrası iki cisim ne yapıyor? Beraber yapışıyor ve ortak bir hızla gidiyorlar. O zaman burada momentum korunumunu yazmaya çalışırsak. Şimdi çarpışma önce buradaki cisim momentumu kütle çarpı hızı. Evet, kütle hızını ne yapıyor? Çarpıyoruz. İkinci etapta buradaki kütlesi hızını çarpıyoruz. Ama bu cisim dikkat edersen eksi yönde gittiği için eksiye dikkat edeceğiz. O zaman eksi M V iki yapacağız. Daha sonrasında iki cisim çarpıştıktan sonra, yapıştıktan sonra kütleler ne yaptı? Birbirleriyle birleşti. O zaman ne yapacağız? Burada iki kütleyi toplayacağız ve ortak bir hızla ne yapmış oluyor? Burada hareket etmiş oluyorlar. O zaman burada e, yine e, dikkat etmemiz gereken en önemli husus cisimlerin tabii ki yönleri. Burası artı yön, bu eksi yön. Sonrasında cisim beraber gittiği için toplu, burayı ne yapıyor? Kütlelerini toplamış olacağız. Burada e, tabii ki enerji korunumu enerji korumuyor. Çarpışmadan önceki cisimlerin enerjisiyle ortak hızın enerjisi arasındaki fark neye dönüşüyor? Isıya dönüşüyor. Burada ne yapmış? Yapmış ifade dikkat ederseniz. Çarpışma öncesi cismin ilk hızının, yani şu parçacığın e, kinetik enerjisi, bu parçacığın kinetik enerjisinin toplamından ortak hızın oluşturduğu kinetik enerji çıkardığımız zaman ne çıkıyor ortaya? Ortaya çıkan enerji ısı enerjisi olarak karşımıza çıkmış oluyor. Şimdi burada merkezi olmayan esnek çarpışma demek. Şimdi merkezi çarpışma tek bir doğrultuda çarpışmada, tek bir eksende. Merkezi olmadığı zaman koordinat üzerine çarpış. Şimdi burada bu cismimiz artı x yönünde gelirken bu cismimiz de artı y yönünde hareket ediyor. Bu cisim çarpıştıktan sonra ne yapıyor? Bu yönde bir momentum oluşturmuş. O zaman bizim burada yapmamız gereken yine eksenler üzerinden momentum korunumunu yazmak. Şimdi burada bu parçacığın şu tarafa doğru momentum eksenini yazdığımız zaman sonraki momentumu, yani nasıl yazacağız? M bir artı M iki çarpı V üssü çarpı kosinüs alfa deriz. Bu tarafa doğru bir momentum ekseni yazdığımız zaman yine iki cisim birleştiği için M bir çarpı M iki çarpı V üssü çarpı sinüs, sinüs alfa diyoruz. O zaman buradaki bu parçacığın momentumu alttaki parçacığın e, momentumuna, sağa giden parçacığın momentumu buradan gelen momentumu eşit olmasından. Burada bakın ne yapmış? Yapmış arkadaşlar. Yani M bir M birin oluşturduğu momentum bu tarafa olan momentum vektörüne eşit oldu. Buradan gelen momentum, yani aşağıdan gelen momentum y eksenindeki, yine y eksenindeki momentum vektörü ne yapmış? Eşit oldu. Demek ki Yataydakini kosinüs ekseni eşitlemiş olduk. Düşeydekini de sinüs ekseni eşitleyerek momentum vektörlerinin toplamını yapmış olduk arkadaşlar. Şimdi soru çözümlerine ne yapalım? Başlayalım. Evet, sorumuz şöyle. Sürtünmesi yatay düzlemde hareket etmekte olan K ve L cisimlerin kütleleri üç kilogram ve iki kilogramdır. Hız büyüklüğü yirmi metre bölü saniye ve on metre bölü saniyedir. Cisimler şekildeki konumlardan geçtikten bir süre sonra çarpışarak birbirlerine ne yapıyor? Kenetleniyorlar diyorlar. E, kenetlenen cisimlerin ortak hızının büyüklüğü kaç metre bölü saniyedir? Şimdi burada bir esnek olmayan bir çarpışma var. Esnek olmayan çarpışma mantığımız neydi? Çarpışma öncesi momentum vektörüyle çarpışma sonrası momentum eşit olması lazım. Çarpışma öncesi cisimlerin bu durumda. Bu yön, bu cisim artı yönde gidiyor. Bu cisim eksi yönde gittiğini unutmayalım. O zaman öncelikle önceki momentumu yazalım. Buradaki momentumu yazarken bundan bunu çarpacağız. üç kere yirmi artı yönünde artı altmış. Bu cismi ters yöne gidiyor. Bakın eksi yönde. on kere iki eksi yirmi diyeceğiz. Öncesini yazdık. Sonrasında bu iki cisim ne yaptı? Birbirlerine yapıştı. Yani üç kilogramla iki kilogram yapışırsa bir V üssü ortak hız oluşur. O zaman üç ile iki birleşti ve beraber gidelim dediler. O zaman işlemimizi yaptık. altmıştan yirmi çıkarsa kırk olur. Toplam kütlemiz beş. V üssü ortak hız oluştu. V üssü hızımız da artı sekiz metre bölü saniye hızla ulaşmış oldu arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Kütleleri diyor eşit olan X, Y cisimleri sürtünmesi yatay düzlemde üç V ve V büyüklüğünde hız büyüklüğü zıt yönde hareket ederek çarpışacak birbirine kenetleniyorlar diyor. Çarpışma sonunda yargılanan hangileri doğrudur? Şimdi sorumuzda her ikisinin kütlesinin bunun kütlesinde M, bunun kütlesinde M olduğunu ne yapmış söylemiş. Şimdi çarpışma burada tabii esnek olmayan bir çarpışma, kenetlenme var. Şimdi demek çarpışma sonra ne olur? Şimdi ilk başta bir momentum kuralını yazmaya kalkarsak, çarpışma öncesi momentumu yazarsak, bu tarafa bunun momentum vektörü ne yaptı arkadaşlar? Artı yönde M çarpı üç V oldu. Bu da ters yönde hareket etmiş için ne yapıyor? Eksi M çarpı V diyeceğiz. Sonrasında M ile M ne yaptı? Birleşti ve ortak hız oluştu. O zaman burası iki M V eşittir iki M çarpı V üssü dersek, burada arkadaşlar bu iki M'ler giderse çarpışma sonucu cismin hızı ne yaptı? Yine V oldu. Ne yapmış oldu? Görüyoruz. Şimdi gelelim yorumlarımıza. X cisminin kinetik enerjisi Y'ninkine eşittir. Şimdi X cisminin kinetik enerjisi tabii çarpışma sonrasında diyor. Çarpışma sonucunda hızları V oldu. Şimdi çarpı X cisminin kinetik enerjisi X cisminin kütlesi önceden M'di. M çarpı çarpışma sonrası V oldu. V kare oldu. Y cisminkine eşittir. Yine Y cisminin de hızı sanki ortak hızı olduğu için yine arkadaşlar kütlesi M, yine hızı V olduğu için o zaman her ikisinin e, kinetik enerji çarpışmasına eşit olur. Çünkü aynı kütleye sahip ve aynı sahip. Y cisminin kinetik enerjisi azalmıştır. Y cisminin kinetik enerjisi önceden de bir bölü iki M V kareydi. Sonrasında bir bölü iki M V kareydi. O zaman değişmez arkadaşlar.
X cisminin çarpışma sonrasındaki momentumu. X cisminin çarpışma sonucu kütlesi M, çarpışma sonucu X'in momentumu o zaman M çarpı V'dir. Y cisminin çarpışmadan önceki momentumu eşittir. Y cisminin çarpışmadan önceki momentum büyüklüğü yine arkadaşlar M V olduğu için büyüklük olarak birbirine nedir arkadaşlar? Eşittir diyeceğiz ve bir ve üç şıkkını işaretlemiş oluyoruz. Evet, geldik üçüncü sorumuza. Doğrusal ve sürtünmesiz yolda kütlesi sekiz kilogram olan bir oyuncak araba on iki metre bölü saniye hızla hareket etmekte iken kütlesi iki kilogram olan beş metre bölü hızlı, hızla arabaya çarpıyor bir, bir macun. Arabaya çarpıp yapışıyor diyor. Macun ve arabadan oluşan ortak kütlenin hızı nedir? Şimdi arkadaşlar burada momentumun korunduğunu yine söyleyelim. Tabii ki bir yapışma olduğu için esnek olmayan çarpışma. O zaman çarpışma öncesi momentumla çarpışma sonraki momentum eşit olması gerekiyor. Momentum hangi eksende yazacağız? Momentumu her zaman arkadaşlar x ekseni yazacağız. Çünkü düşeyde momentum korunmaz. Çünkü düşeyde cismin yer çekimi ivmesi olduğu için momentumu korumaz. O zaman cismin biz e, yatay momentum ama yatay momentum bu tarafa doğru yazdığımız zaman bu tarafa doğru e, sekiz çarpı on ikilik bir momentumumuz var. Bu cismin de bu tarafa doğru arkadaşlar beş çarpı iki olduğu için onluk momentumumuz var. Ama bize hangi momentum lazım? Düşey değil, tabii ki yatay lazım. Şu tarafa oluşan momentum gerekli. O zaman burası on olduğu için şu açı arkadaşlar burası da elli üç olduğu için burası o zaman ne olur? sekizlik momentum, burası altılık momentum olur. Bize yatay momentum lazım. Yani bu istikamette bir altılık momentum lazım. sekiz kere iki burada ne yaptı? doksan altı oldu. doksan altıdan ne yapıyoruz? altıyı çıkartıyoruz. Sonrasında bu iki cismin yapıştığı için birleşmiş oldu. O zaman buraya yazdığımız sonrasını yazarsak iki kilogramla sekiz kilogram birleşti. V üssü oldu. O zaman buranın toplam kütlesi on çarpı V üssü. doksan altıdan altıyı çıkarırsak ne oldu arkadaşlar? dokuz kaldı. dokuz çarpı on çarpı V üssü sıfırlar giderse o zaman çarpışma sonrası cismin hızı dokuz metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış oluyor. Evet, dördüncü sorumuz şöyle. Sürtünmeler ihmal edildiği bir ortamda M kütleli bir mermi V hızıyla hareket eden duran bir takoza saplanıyor. Takozla beraber şekildeki gibi en fazla H kadar yükseliyor. H yüksekliğinin artması için hangilerinin tek başına yapılabilir demiş arkadaşlar. Evet, sorumuza şöyle başlayalım. Şimdi sorumuzu nasıl çözerdik? Bu cisim buradan geldi, takoza çarptı ve yükseldi. Takoza çarpar, çarptıktan sonra iki cisim burada ne yaptı? Burada bir V üssü hızıyla ortak bir hızla cisim ne yaptı? Burada bir enerji dönüşümü oluştu. O zaman burada cismin yine momentum konu yazarsak önceki momentum çarpma sonrası momentum eşittir. Önceki momentum burada M çarpı V'dir. Çarptıktan sonra cismin e, merminin kütlesiyle o zaman e, takozun kütlesine M diyelim. Buna M, buna da büyük M diyelim. M artı M ile birleşti ve V üssü ortak hız oluştu. Burada V üssü hızını yazarsak M çarpı V Bölü M, R, M bölü M yazarız. Şimdi burada bir enerji kurumu yazmamız lazım. Bu cisim burada ne yaptı? Ortak bir hızla, yani M ile büyük M birleşti ve burada V üssü hızla harekete başladı. Cismin burada hangi enerjisi vardı? Cismin burada kinetik enerjisi buraya çıktığı zaman neye dönüştü? Potansiyel enerjiye dönüştü. O zaman enerji dönüşümü yazma bir bölü iki kütlesi tabii ki birleşici M artı M oldu. Hızın karesini alırsak bu ifadenin karesi M çarpı V bölü M artı M'in ne yapacağız? Karesi. Çünkü M V kareli formülümüz eşittir M G H. M G H cismin kütlesi M artı M olduğu için G'yi de yani H yazalım. Şimdi H yükseklik artması için ne yapmamız lazım? Evet, işlemimizi gördüğümüz zaman arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi şuradaki ifade şuradaki ifadenin ne yapar? Karesini şu kısmı götürür. Şimdi e, aynı şekilde arkadaşlar ne kaldı o zaman burada ifademiz? bir bölü iki kaldı. Burada M çarpı V'nin karesi ifadesi kaldı. Ve burada e, bir tanesi ne yapmıştı? Yok olmuştu. O zaman aşağıda M artı M kaldı arkadaşlar. Burada da e, M çarpı M çarpı G çarpı H ifadesi kaldı. Şimdi H yüksekliğinin artması için, şimdi H yüksekliğinin artması için e, ne yapması? Merminin kütlesini artırmak. Evet, merminin kütlesini artırırsak artar. Çünkü evet, artırmak yeterli, tek başına yeterlidir. Merminin hızını artırmak. Merminin hızını artırdığımız zaman da H yüksekliği artar, doğru. Takozun kütlesini artırmak. Takozun kütlesini, yani şu alttaki ifade azalırsa o zaman ne olur arkadaşlar? Yine sonuçta sayısı olarak H'ın arttığını ne yapmış oluyoruz? Burada görmüş oluyoruz. Evet, beşinci sorumuz şöyle: sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki verilen yönle hareket etmekte olan P ve R cisimleri kütleleriyle iki M ve üç M, hızların büyüklükleri V P, V R'dir. Cisimler O noktada çarpacak birbirlerine yapışıyorlar ve ortak kütlenin hareketini kesikli çizgiyle gösterge V P, V R nedir? Şimdi arkadaşlar bu iki cisim ne yapmış? Çarpmış, yapışmış ve bu şekilde yönelmiş. Ve bu cismin nedir? Sonraki momentumu. Sonraki momentumunda şöyle desek arkadaşlar, sonraki momentumda beş P desek. O zaman bunu bileşene ayırdığımız zaman bu tarafa bir momentum ekseni olur beş P'nin. Bir de bu tarafa doğru momentum ekseni olur. O zaman bu ifade yazarsak beş P olduğu için otuz yedinin karşısı üçün katı olduğu için bu tarafa bir üç P'lik momentum oluşur. Bu da dört P'lik momentum oluşur. O zaman bize V P, V R sorucu. Buradaki o zaman bu cismin momentumu bunun momentumuna eşit olması. Çünkü soldan gelen momentum yine sol x eksenindeki momentum eşit olması lazım. Aşağıdaki momentum da y'den gelen de y eşit olması lazım. O zaman bu eşitlik mantığıyla yazarsak dört P'lik momentumu kim oluşturdu? iki M çarpı V P'lik hız oluşturdu. üç P'lik momentumu da kim oluşturdu? Alttan gelen parçacık oluşturdu. üç M çarpı V R oluşturdu. Bunları birbirine oranladığımız zaman P'ler ne yaptı? Gitti. M'ler gitti. üçler gitti. dördü ikiye bölersek iki kaldı. O zaman hızları V P V R oranı bize iki olarak ne yapmış olduk arkadaşlar? Cevabımızı bulmuş olduk.
Evet, geldik diğer sorumuza. Sorumuz şöyle. Sürtünmesi yatay düzlemde şekildeki konumlarda durmakta olan M, iki M, üç M kütle cisimler sabit hızlar, sabit V büyüklüğündeki hızlarla harekete başlıyorlar. Cisimler O nokta çarpışıp birbirlerine yapıştıktan sonra kesik çizgilerden hangileri gibi bir yol izler diyor. Şimdi arkadaşlar çarpışma öncesi momentum vektörünün çarpışma sonrası momentum vektörü eşit olması lazım. Momentum vektörel bir büyüklük olduğu için şöyle yapalım arkadaşlar. Şimdi bunları eksenler üzerine düşündüğümüz zaman burası bizim e, y eksenimiz olsun. Şu tarafa da x eksenimiz olsun. O zaman bunların momentumunu tek tek yazalım. Bunun momentumu aşağı doğru ne yapıyor? Aşağı doğru iki M V'lik bir momentum oluşturuyor. Bu cisim de yukarı doğru o zaman ne yaptı? Yukarı yönlü üç M V'lik bu momentum oluşturdu. Bu sağdan da cisim bu tarafa da bu istikamette M V'lik bu momentum oluşturdu. Şimdi o zaman bunların bileşkesini dikkate aldığımız zaman burada iki M V üç M V'yi götürür. Yukarıda kaç kaldı? Yukarıya bir M V'lik bir momentum kaldı. O zaman buraya M V'lik momentum. Bu tarafa da bir M V'lik momentum kaldı arkadaşlar. M V M V tam kırk beş derecelik bir açı yapar. kırk beş derecelik açı hangi durumu gösterir? O zaman kırk beş derecelik açıda bire bir olması lazım. O zaman cevabımızın burada ne yapmış olduk arkadaşlar? iki olarak işaretlemiş olduk ve cevabımızı B şıkkı olarak söylemiş oluyoruz. Dediğimiz zaman esnek çarpışmada iki cisim birbirine çarpıştıktan sonra birbirlerine ne yapmaz? Yapışmazlar. Diğerinde ne yapıyor? Ortak bir hız oluşuyor. Burada iki cismin kendisinden bağımsız iki tane hız oluşuyor. O zaman ne yapar? Çarpışma öncesi momentum. Yani çarpışma öncesi momentum ve çarpışma sonraki momentum eşit olması gerekiyor. Çarpışma öncesi cismin o zaman hızı V bir M bir kütlesi. Bunun hızı V iki M iki. O zaman yönlere dikkat ederek yine çarpışma öncesini yazarken bunun momentumunu nasıl yazıyoruz? O zaman V bir V iki çarpımı. Yani M bir V biri çarpıyoruz. Bunu ne yapıyoruz? Çıkarmamız gerekiyor. Burada arkadaşlar ne alma formül olarak yazmış. Ama biz burada ne yapmamız gerekiyor? Yönü bunun eksi olduğu için şuraya ne yapmamız lazım? Eksi olarak yazmış. Burada genel olarak formülü yazmış. Ama eğer bu şekilde baktığımız zaman M bir V bir bu tarafa, M iki V iki böyle yazmış olacağız. Şimdi tabii ki sonrası bilinmez. Sonrası bilinmediği için arkadaşlar sonrasını olduğu gibi yazacağız. Yani buradaki yönleri rastgele yazmış. O zaman cismin çarpışmadan sonraki momentumları M bir V bir üssü M iki V iki üssü eşit olacak. Demek ki bizim burada yapmamız gereken o zaman öncelikle burayı ne yapacağız? M bir V bir yazacağız. M iki V iki sonrasını direkt olduğu gibi yazıp bir momentum korumu yazacağız. Burada dikkat etmemiz gereken ifade en önemlisi yönlerdir.
Şimdi burada tabii ki iki bilinmeyen denklem tek başına ne yapmaz? Çözülmez. O zaman ikinci bir denkleme ihtiyacımız var. İkinci bir denklemimiz bize hızların korunumu. Birincinin ilk hızı, birincinin son hızı. İkincinin ilk hızı, ikincinin son hızını ne yapmamız, yazmamız lazım. Yine eğer birincinin hızının yönünü biliyorsak buraya arkadaşlar eksi yazmamız gerekiyor. Çünkü eğer birincisinin sonuçta hızlarını bize verecek arkadaşlar, sonrakilerini soracak. O zaman burada ilk cismin ikinci vektörün hızı eksi olduğu için buraya ne yapmamız gerekiyor? Eksi yazmamız gerekiyor. Demek ki bu sonra bu iki denklemi birleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane özel durumumuz var. Bu özel durum bize işlem kolaylığı sağlayacak. Şimdi bu özel durumlar ne? Cisimlerin kütleleri eşitse, yani bu da M, bu da M ise al gülüm ver gülüm yaparlar. Yani bu hızını buna verir, bu da buna da verir. Bu parçanın hızı o zaman ne yaptı? Bu tarafa doğru M oldu. Diğer parçada hızını diğer tarafa vereceği için bunun hızı da iki V oldu. Demek hızlarını ne yapıyor? Birbirlerine aktarmış oluyorlar. Eğer burada ikinci durumda momentum dediğimiz vektörleri eşit ise momentum neydi? Momentum cismin kütlesi hızın çarpımı. Kütlesi hızların çarpımı birbirine önceden eşitse kendi hızına göre herkes ne yapıyor burada? Yani V hızını koruyor. Sadece ters dönüyor. iki V ne yapıyor? Ters dönüyor. Demek kendi hız vektörü ters yöne dönmüş oluyorlar. Şimdi merkezi olmayan esnek çarpışma mantığı yine bir momentum korumu yazacağız arkadaşlar. Yine çarpışma öncesi momentumla çarpışma sonrası momentum vektör olarak yazmamız lazım. Burada çarpışma öncesi hangi eksende gerçekleşmiş? X ekseninde. O zaman sonrasında x ekseninde korunması lazım. Burada ne yapıyoruz? Burada bunun bu tarafa doğru M bir çarpı V bir çarpı bu tarafa doğru kosinüs ekseni oluşuyor. Buradan da arkadaşlar alttaki parçacığın M iki çarpı V iki üssü çarpı kosinüs tetalık bir momentum var. O zaman ne yapıyoruz burada? Bu iki momentum vektörü cismin şuradaki momentum eşit olması lazım. Bak burada yazmış. Birinci parçacığı momentumu, bu parçacığı momentumu olacak sıfır. Bunların yatay momentumları yani kosinüsleri bunun öncekisine eşit olacak. Neden eşit dedik? Çünkü bu da x ekseninde bir momentum oluşuyor. Bu da x ekseni. X'leri x'e eşitliyoruz. Bunun y ekseninde momentumu olmadığı için, y ekseninde momentum olmadığı için buradaki arkadaşlar bunun yukarı olan momentumla aşağı olan momentumu ne yapmasın birbirini yok etmesi lazım. Bunu yazarken M bir çarpı V bir çarpı V bir çarpı sinüs alfa değerinin aşağı olan M iki çarpı V iki çarpı e, sinüs teta ekseni eşit olsun yok olsun. Demek ki y eksenlerin yok olması. Çünkü öncesinde y ekseni olmadığı için sonrasında buranın sıfırlanması gerekiyor. Demek ki arkadaşlar x'i x'e eşitliyoruz. X eksenini x'e eşitliyoruz. Şurada gördüğünüz gibi x'e eşitledik. Y'yi de y'ye eşitliyoruz ve momentum korununu bu şekilde vektör olarak düşünmüş olduk. Şimdi sorularımıza bakalım.
Evet, sorumuz şöyle. Demiş ki yatay ve sürtünmesi bir yolda zıt yönde hareket eden K L cisminin kütleleri sırasıyla dört kilogram ve iki kilogramdır. E, hız büyüklüğü dört metre ve sekiz metre bölü saniye. Merkezi esnek çarpımı yaptıktan sonra K cismi hızın büyüklüğü nedir? Şimdi arkadaşlar soruda bir bakalım. Acaba bizim buradaki özel durumlarımıza e, benziyor mu? K cisminin ilk başta momentumu yazdığımız zaman dört kere dört bu tarafa on altılık momentum var. L cisim momentumu yazarsak sekiz kere iki on altı. O zaman ne oldu arkadaşlar? Momentumları her ikisinin de eşit oldu. Şimdi momentumları eşit olduğu zaman ne oluyordu? Herkes kendi hızına gidiyor. O zaman K cismi bu tarafa doğru dörtlük eksi dörtlük hızla dönmüş oluyor. L cismi de kendi hızıyla bu tarafa doğru sekizlik oluyor. Bize K cisminin sonraki hızını sorduğu için L, K cismi o zaman ters yönde dörtlük hızla dönmüş oldu ve E şıkkını işaretlemiş oldu. Evet, ikinci sorumuz şöyle. Sürtünmesi eşit bölmede yatay düzleme K L cismi şekil birdeki konumlarda aynı anda geçtikten sonra T sırasında O noktası merkezi bir çarpışma yapıyorlar. Çarpışmanın T sırasında şekil ikideki verilen konumdan geçmektedir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar bize cisimlerin hızlarını vermemiş. Hızlarını cismin aldıkları yoldan kıyasla. O zaman bu cisim buradan buraya iki x'lik yol aldı. Bu cisim de buradan buraya x'lik yol aldı. O zaman bu taraftaki hız vektörünü iki v dersek bu tarafa da eksi v dememiz gerekiyor. Çünkü bir birim yol aldı. Cisim çarpıştıktan sonra arkadaşlar bu bu tarafa doğru ne yaptı? Bir birim yine yol aldı. Ama ters yönde olduğu için eksi v diyeceğiz. Bu da bu tarafa doğru çarpıştıktan sonra iki x'lik yol aldığı için bunun da hızına iki v diyelim. Şimdi momentum konumunu yazmaya çalışırsak çarpışma öncesi momentum olayı burası, çarpışma sonrası momentum olayı burası. O zaman momentum konumunu yazdığımız zaman öncesi ve sonrası. Şimdi öncesini buraya bakarak yazalım. Buranın momentumu yazalım. Bunun kütlesine M K diyelim. Bunun kütlesine M L, bunun kütlesi yine M K, <clears throat> bunun kütlesi M L olsun. O zaman şöyle ifade edersek M K çarpı iki V'lik momentum var. Bu ters yönde gelişin eksi diyeceğiz. Eksi M L çarpı V diyeceğiz. Evet, öncesini yazdık. Yani şu kısmı yazdık arkadaşlar. Şimdi gelelim bu tarafa. Bu ters yönde olduğu için eksi M K çarpı V diyoruz. Bu, bu tarafa artı yönde gittiği için o zaman artı e, artı M L çarpı iki V oldu. Şimdi burada bir e, V'leri yok edersek V'ler ne yaptı? Bu şekilde hepsinde e, gitti arkadaşlar. O zaman burada kaldı iki tane M K kaldı. Eksi M L. Burada eksi M K. Burada artı iki M L kaldı. K'ları bir tarafa, eksi bu tarafa eksi M K'yı. üç tane M K. O zaman M L'yi bu tarafa üç tane M L eşit oldu. üçler giderse o zaman M K ifadesi M L eşit oldu. Demek ki bunların kütleleri arkadaşlar her ikisinin kütlesi, yani bunun kütlesi de bunun kütlesinin eşit olduğunu görmüş olduk.
Şimdi gelelim birinci ifade doğru mudur? K cismin kütlesi L'den küçüktür. Evet, burada arkadaşlar kütlelerin eşit olduğunu söyledik, bulduk. O zaman bu ifade ne olmuş oldu? Yanlış oldu. K cismin çarpışmadan önceki hızı L cisminden büyüktür. Evet, şimdi baktığımız zaman K cisminin hızı çarpışma L'nin hızından büyük. Birinin iki V, birinin V. Bu ifade doğrudur. K cisminin çarpışmadan önceki momentumu. K cisminin çarpışmadan önceki momentumu kaçtı? Ee, tabii kütlesi M olduğu için M çarpı iki V diyeceğiz. L cisminden büyüktür. Bununki de arkadaşlar M çarpı V'di. Biri iki M V, biri M V. O zaman bu ifade ne olmuş oldu arkadaşlar? Doğru olmuş oldu. O zaman cevabımızı iki ve üç olarak söylemiş oluyoruz. Evet, üçüncü sorumuz şöyle. Yatay sürtünmesi yolda şekildeki belirtilen yönlerde hareket etmekte olan X, Y, Z cisimlerin kütleleri M, M ve iki M'dir. Hızları dört V, eksi iki V, eksi iki V'dir. Cisimlerden önce X ve Y, sonra Y ve Z merkezi çarpış yaptıklarına göre bu çarpışma sonucu cismin hızları nedir diyor. Şimdi öncelikle hangi iki cisim çarpıştı? X ve Y'nin çarpıştığını söylüyor. Şimdi burada arkadaşlar hem X'in hem Y'nin kütleleri eşit olduğu için ne yaparlar? Esnek çarpışma kütle eşit olan hızlarını aktarırlar. O zaman bu hızı arkadaşlar buna verir. Bu tarafa dört V olur. Bu da hızını ne yapar? Bu tarafa eksi iki V olarak aktarır. Şimdi ne oldu? Artık X'in hızı arkadaşlar bu tarafa eksi iki V olduğunu unutmayalım. Şimdi artık bu ifadeyi siliyoruz. Bu parçacık artık bunların çarpışacak. Şimdi bunun momentumu M çarpı dört V. Bu da iki kere iki dört V. Bunun momentumuyla bunun momentumu eşit. Şimdi momentumlar eşit olduğu zaman herkes kendi hızları ne yapar? Geri döner. O zaman bunun hızı bu tarafa ne oldu arkadaşlar? Tekrar bu tarafa eksi dört V olarak yönelmiş oldu. Bu da bu tarafa doğru arkadaşlar ne yaptı? E, artı iki V olarak yönelmiş. Evet, sonuçta arkadaşlar artık gördüğünüz gibi bunun bu parça, e, x'in parçacığı momentumu bu tarafa eksi iki M V oldu. Bu döndükten sonra artık e, hız vektörü bu şekilde yönelmiş oldu ve e, burada Z'nin de hızı artı yönde iki V cevabımızı eşit olarak görmüş olduk. Evet, dördüncü sorumuz şöyle. Sürtünmesiz yatay düzlemde şekildeki belirtilen yön ve hızlarda hareket etmekte olan özdeş demiş K L cismi O noktasına geldikleri merkezi esnek olarak çarpışma yapıyorlar. Çarpışma sonrasında hangileri doğrudur? Şimdi her iki cismin özdeş olduğunu söylemiş. Özdeş her iki cismin kütlesinin eşit olduğu anlamı katar. Yani bunun kütlesi M ise bunun kütlesi de M'dir. Şimdi esnek çarpışma olduğu için kütleler eşitse hızlarına birbirine aktarır. O zaman bu cismin hızı bu tarafa doğru V olmuş oluyor. Hadi eksi V olmuş oluyor. Bu cismin hızını buna aktarmış oluyor. Bu tarafa doğru da bunun da hızı üç V oluyor. Demek kütleler eşit olan hızlarına aktarırlar. Şimdi gelelim ifadelerimize. K cisminin momentum büyüklüğü azalmıştır. Şimdi K cisminin önceki momentumu kaçtı? üç M V'ydi. Şimdi oldu M V oldu. O zaman ne azalmış oldu? Birinci ifade doğru oldu arkadaşlar.
L cismin kinetik enerjisi artmıştır. Şimdi L cismin kinetik enerjisi önceden hızı V idi. Yani bir bölü iki M çarpı V kare. Şimdi ne oldu? bir bölü iki M çarpı üç V'nin kare dokuz V kare oldu. O zaman L cismin kinetik enerjisi hızından dolayı artmış oldu. K cismin kinetik enerjisi değişmemiştir. K cisminin tabii ki hızı önceden V idi. Şimdi önceden üç V idi. Şimdi V'ye düştü. Tabii ki kinetik enerjisi azalmış oldu. O zaman üçüncü ifade yanlıştır ve cevabımızı B olarak söylemiş oluruz. Evet, beşinci sorumuz şöyle: düşey kesedi şekildeki gibi olan sürtünmesiz rayın K ve P noktalarından serbest bırakılan özdeş A B cismi O noktada merkezi esnek çarpışma yapıyorlar. Bu çarpışmadan sonra cisimler en fazla hangi noktalara yükselirler? Şimdi bu cisimlerin her ikisinin özdeş olduğunu söylemiş. Özdeş cisimlerin kütleleri de birbirine eşittir. Şimdi bu cisim buraya geldiği zaman o zaman A cisminin hızını yazarsak A cisminin hızı burada arkadaşlar şunu diyebiliriz. Şimdi yükseklik atışlar konusunu hatırlayalım. H üç H olayından, yani bu cisim sanki serbest düşmüş gibi düşünsek iki saniye düşse bu cismin hızı ne olur? Buraya iki V olur arkadaşlar. Bu cisim de buradan H'tan bırakıldı. Bu cismin hızını o zaman V diyebiliriz. O zaman burada hızlarını iki V'ye V oranlayabiliriz. Çünkü H üç H iki saniyede iki V, bir H'tan bırakıldı bir saniye bir V oldu. Şimdi burada cisimler birbirlerine çarptıkları zaman bunun kütlesiyle bunun kütlesi eşit olduğu için hızlarını aktarırlar. Yani A cisminin hızı bu tarafa V olurken B cisminin hızı da bu tarafa iki V olur. Şimdi bu o zaman arkadaşlar bu e, V cismi, V hızıyla aşağıya H yol aldığı için o zaman bu cisim ne yapacak? Buradan en fazla neye kadar çıkacak A cismi? Çünkü V'lik hıza düştü. Bu da arkadaşlar diğer cisimde hızını iki V'ye çıkaracak. iki V'den bırakılan dört H aldığı için o zaman bu cisme dört H aynı yüksekliğe çıkacak. Demek ki hızlarını birbirine aktardıkları için yerleri sadece yerleşecek. K yani aldığı yolu T yani B alacak. B'nin aldığı yolunu da A almış olacak. O zaman cevabımız A cismi N noktasında, B cismi T noktasında. Demek ki arkadaşlar hızlarını aktardıkları için aldıkları yollarda birbirlerine aktarmış oluyorlar ve C şıkkını işaretlemiş olduk. Evet, geldik altıncı sorumuza. Sürtünmesi yatay düzlemde kütlesi M K, e, hızı V K olan bir K hareketisi, kütlesi M L e, olan e, durgun olan L cisimleri merkezi esnek olma çarpışma yapıyor. Çarpışmadan sonra hızları beş V ve üç V olduğuna göre e, cisimlerin e, kütle oranı nedir? Şimdi arkadaşlar yine momentum korunumu mantığını düşünürüz ben. Çarpışma öncesi durum, öncesi momentum burası, çarpışma sonrası momentuma eşit olması lazım. Şimdi çarpışma öncesi momentum hangi eksende gel? X ekseninde. O zaman çarpışma sonrası Momentumun da x ekseninde olması lazım. O zaman biz burada arkadaşlar y ekseni bunun olmadığı için çarpışma öncesi y ekseni sıfır olduğu için arkadaşlar çarpışma sonrasında y eksenin sıfır olması lazım. O zaman bizim burada mantığımız şu olacak. Bunların y'lerini sıfırlarsak yani sıfırlaması ne olmasa birbirine eşit olması gerekiyor. O zaman buradaki bu cismin momentumunu yazarken M K çarpı beş V çarpı. O zaman karşı ekseni bulduğum için sinüsü kullanacağız. Sinüs değeri sıfır nokta altıdır. Bunu da aşağı doğru M L çarpı üç V çarpı sinüs otuz. Sinüs otuz değeri de sıfır nokta beştir. O zaman şöyle yapalım. M K çarpı beş V çarpı sıfır nokta altı değeri eşittir. E, M K M L çarpı arkadaşlar üç V çarpı sıfır nokta beş değerine eşit olacak. Şimdi burada ne yapalım? Şu sıfırları sağla sola götürelim. beş kere altı otuz oldu. Ee, şu beşlerle ne yapar gider? O zaman altı tane M K, üç tane M L oldu. M L oldu. O zaman M K bölü M L oranını yazarsak üç bölü altı, o da bize bir bölü iki değerini vermiş olur. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayalım. Videolarımızı beğenelim arkadaşlar ve yorumlarınızı